Herkesin hayattan istekleri ve buna bağlı beklentileri vardır. Şu okulu kazanayım, bu kişiyle tanışayım, o tatile gideyim gibi. Hep bir beklentiyle hayallerimizi ve isteklerimizi oluştururuz. Burada kritik kelime beklenti. Çünkü beklenti bizim hayallerimizin durduğu şablon gibidir. Finansal beklenti, ilişkide beklenti, sağlıkta beklenti gibi bir sürü alanda mutluluk seviyemizi belirlemeye başlarız. Beklentilerimizle gerçekler arasındaki farka da beklenti boşluğu diyelim. İşte bu beklenti boşluğu aslında bizi mutsuz eden hayal kırıklıklarını oluşturur. Bu fark ya da boşluk ne kadar fazlaysa o kadar hayal kırıklığı dozajı da yükselir. Yükselen hayal kırıklığı ile tatsız ve keyifsiz bir siz ile tanışabilirsiniz. Örneğin 20'li yaşlarınızda pembe panjurlu bir evde mutlu mesut bir yuva düşünürken 30'lu veya 40'lı yaşlarınızda zayıf iletişimin olduğu stres dolu bir ilişkide iseniz beklenti boşluğu oluşmuş demektir. Ya da 30'lu yaşlarınızda üst düzey yönetici olma beklentisiyle girdiğiniz işte 40'lı ve 50'li yaşlarınızda orta kademede takılı kaldıysanız yine beklenti boşluğu oluşmuş olabilir. Bu tip örnekleri arttırmak mümkün. Bu durumda iki şey yapılabilir. Birincisi beklentini düşürmek ya da gerçekliğinize göre ayarlamak. İkincisi ise gerçekliğinizi beklentilerinizin seviyesine getirmek. Birincisi hayallerinizden vazgeçmek gibi görünür. İkincisi ise sizin disiplinli çalışmanızla ulaşabileceğiniz bir durumdur. Disiplinli çalışma için önce karar vermek, sonrasında ise plan yapıp başlamak gerekir. Elinizdekileri hedeflediğiniz seviyeye getirmek demek cips yerine salata, vaktinizi eğlencelik videolarla zihinsel şekerle beslemek yerine sizi üst seviyeye taşıyacak kişisel gelişim alanına değerlendirmek gibi konfor alanınızdan çıkıp yeni bir sen ile tanışmanız demek. Konfor alanından çıkmak keyifsiz olabilir. Kim yer ki cips varken sebzeyi? Ancak unutmayın, konfor alanında kalmak konforlu olsa da beklenti boşluğunu besliyor olacaksınız. Ve bu beklenti boşluğu büyüdükçe aradığınız mutluluğu ancak dizilerdeki veya filmlerdeki oyuncularda izlemek durumunda kalabilirsiniz.